Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bu içeriği sigarayı bırakmak konusunda desteğe ihtiyacı olan insanlar için hazırlamaya gayret gösterdim. Yanlış bilgi vermemek, dolayısıyla insanları yanlış yönlendirmemek için ekstra araştırma yaptım. Kendi deneyimlerimi ve araştırmalarımı nasıl daha iyi ve doğru aktarabileceğim konusunda fazladan zihinsel enerji harcadım. Ve tek başına yardımcı olmasa da farkındalık geliştirmenizde yardımcı olacak puzzle metaforunu geliştirdim. Sigara kullanıcıları bu internet balonunda sigarayı bırakmak için minicik bir ipucu aramaktan, dinlemekten, izlemekten, okumaktan bitkin bir vaziyette olduğunu görüyorum. Kendi bırakma hikayemi paylaşmaktansa sizin sigarayı bırakma sisteminizi ve bakış açınızı değiştirmeye çalışmak istiyorum. O kadar içerik tükettikten sonra yorulan zihninizi tıpkı yağmurların yeryüzünü temizlediği gibi temizlemek istiyorum. İnternet üzerinde kişisel deneyimlerini paylaşan içeriklerden yüzlerce mevcut. Mutlaka o insanların hikayesinden esinlenip sigaradan uzaklaşan çok fazla insan vardır. Diğer içerik üreticilerine kıyasla farklı şekilde lehinize çalışacak bir içerik tasarlamaya çabaladım. Bu içeriği bilimin ışığında araştırmalarım, deneyimlerim ve düşüncelerim doğrultusunda paylaşmak istiyorum. Umarım bu içerikten kendinize bir şeyler alıp hayatlarınıza uyarlayabilirsiniz. Şöyle bir internette bu konu başlığında bir arama yapmaya kalkarsak ve inat edip bir çözüm bulana kadar bu konuyla alakalı çekilmiş bütün videoları, bırakma süreci boyunca yazılmış onca kişisel deneyimleri, verilen onca tavsiyeyi dinlersek, izlersek, okursak, günün sonunda zihnimizin içi adeta bir aşureye dönerdi ve birkaç gün bu tavsiyeler doğrultusunda hareket edip başarısız olursak problemi çözemediğimizden pes etmeye niyetleniriz. Sorunun bizde olduğunu düşünürüz. Ömrümüzün sonuna kadar bağımlı kalacağımızı varsayarız veya çeşitli bahanelerle sigarayı hayatımızdan uzaklaştırmayı erteleriz. Erteleriz diyorum çünkü bir noktada bir doktor aracılığıyla bu bağımlılıktan vazgeçmeniz gerekiyor. Fakat telaşlanmaya veya zihinsel bir baskı hissetmeye gerek yok. Neyse ki hayatımıza neyi dahil edip neyi uzaklaştırmak istediğimiz çoğunlukla bize bağlı. YouTube üzerinde sigarayı bırakmak konusunda kişisel deneyimlerini anlatan birbirinden bağımsız 29 kanaldan bu deneyimleri dinledim. Aynı zamanda birbirinden farklı 7 adet web sitesini ziyaret ederek insanların bırakma deneyimlerini okudum. Bunları sıralayacak olursak karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Bu kadar fazla seçenek varsa neden hala insanlar sigara içmekte ısrar ediyorlar? Çünkü bu yöntemlerin bazıları insanların parasını bir hiç karşılığında takas etmesi için. Bazıları sadece tıklanmak için. Bazıları sadece hiçbir sebep yokken içi boş sözcükler söylemek için. Bazıları tamamen iyi bir niyetle kendi deneyimlerini paylaşmak için. Bazıları da bırakma yüzdenizi artırmak için. Bırakma yüzdesi mi?
Evet, bırakma yüzdesi. Bu bırakma tavsiyelerinin çoğu dünya genelinde cold turkey sınıfına girer. Cold turkey demek sigarayı aniden bırakma yöntemi demektir. Bu yöntemi kullananların başarı oranı genellikle %3 ila %5 arasındadır. Bırakabilmek için oldukça düşük seyreden bir yüzde. Fakat biz bu yüzdenin içinde kendimizi görmeye çalışmaktan ziyade bu yüzdeyi nasıl yükseltebileceğimize odaklanalım ve diğer yöntemlere bir göz atalım. İlaç kullanımı, doktor gözetiminde kullanılan nikotin yedek ürünler veya ilaçlarla sigara bırakma başarı oranını %20 ila %30'a çıkarabilir. Aynı zamanda psikoterapi yani davranışsal ve bilişsel davranış terapisi de %20 ila %30 arasında seyrediyor. Yani psikoterapi ve doktor gözetimi altında nikotin replasman ürünlerini kullanmak bu sürece %60'lık bir katkı sağlıyor. Ben de bu duruma psikolojik olarak hazırsam, eğer bu sürece %20'lik bir katkı sağladığımı varsayarsak %80'lik bir ihtimal oluşuyor. Ne demek istediğimi umarım net bir şekilde ifade edebilmişimdir. İnsanlar sigarayı bırakmakta zorluk çekiyorlar. Nedeni ise kendilerini %3 ila %5 oranında bir yöntem kullanmalarında ısrarı diyebiliriz. Oysa birazcık bilime yaklaşsak bu yüzdeleri daha yukarı çekebiliriz. Bu bilim dediğimiz şeyi çoğu kez vurguluyorum. Bilim hakkında hemen hemen her insanın bilim nedir sorusuna verebilecek iyi kötü bir cevabı vardır. Peki internet, bütün bilimlerin amacı nedir sorusuna ne cevap veriyor? Bilimin diğer tüm dallardan en ayırt edici özelliği savunmalarını somut kanıtlarla sunmasıdır. Ve bu da bilimi en güvenilir dal olarak günümüze kadar birçok alt dala bölmüş, insanların daha iyi yaşam koşullarına kavuşmasına, bilinmeyen olguları bulmamıza ve evreni anlamamıza ön ayak olmuştur. Özetlemek gerekirse bütün bilimlerin amacı insanların daha iyi insan olmasını sağlamak. Bu açıklamaya bakarak sigarayı bırakmak için bilimin kapısını çalabiliriz. Fakat bilimi rahatsız etmeden önce yapmamız gereken bir şey daha var. İnternet üzerinde çeşitli kaynaklardan veya bir doktor gözetimi altında bağımlılık testine girmeniz. Ben size doktor gözetimi altında bir teste girmenizi tavsiye ederim. Fakat en azından şu anlık buna ayırabileceğiniz zamanınız veya enerjiniz yoksa oturduğunuz yerden internet üzerinde basit testleri çözebilirsiniz. Buradaki amaç bağımlılık seviyenizi görmek. Fakat tekrar belirtmek istiyorum, bunların hepsini bir hekim gözetimi altında yapmak sizin için daha sağlıklı olacaktır. Şu anlık hekime gitmeye zamanınız yok ise açıklama kısmına bir bağımlılık testi bırakacağım. Testin sonucu kesin olmamakla birlikte sizi yanıltabilir. Çünkü bu testlerin ve ölçüm araçlarının kullanımı için spesifik protokoller, profesyonel gözetim ve değerlendirme gerekebilir. Yine de bu testi çözerek bağımlılık seviyeniz hakkında kesin olmasa da bir fikir edinebilirsiniz. Dünyada en yaygın kullanılan Fagerstrom Cigarette Addiction Test yani Fagerstrom sigara bağımlılığı testi olarak geçiyor. Şöyle bir toparlamak istiyorum. Siz ve diğer tüm sigara kullanıcıları aslında sigara bağımlısı değilsiniz. Sadece sigaranın içerisindeki ana maddeleri sayarsak karşımıza 10 adet kimyasal çıkar.
Fakat unutmayın ki gerçekte içeriği daha karmaşıktır. Katran, karbonmonoksit, amonyak, arsenik, kurşun, kadmiyum, polisiklik aromatik hidrokarbonlar, radyonüklitler, zararlı gazlar ve son olarak nikotin. Nikotin, sigaranın bağımlılık yapıcı etken maddesidir ve tiryakilerin sigara içmeye devam etmesine neden olur. Diğer kimyasalların bağımlılık yapıcı bir özelliği yoktur. Dolayısıyla siz sadece nikotin bağımlısısınız. Eğer durum bu şekilde ise hemen hemen her eczanede bulunabilen nikotin replasman ürünlerini tercih edebiliriz. Nikotin replasman ürünleri sigarayı bırakma şansını yaklaşık olarak %55 oranında artırır. Sizin psikolojik olarak bu sürece hazır olduğunuzu da düşünürsek bu %55'lik ihtimal daha yukarılara çekilebilir. Üstelik sigara içmeden nikotin almanın tıbbi olarak onaylanmış bir yoludur ve nikotin replasman ürünleri bir sağlık sisteminde ihtiyaç duyulan en güvenli ve en etkili ilaçlar olarak kabul edilen Dünya Sağlık Örgütü temel ilaçlar listesinde yer almaktadır. Devamlı vurguladım fakat tekrar değinmek istiyorum. Bu nikotin replasman ürünleri sizin üzerinizde farklı yan etkiler gösterebilir. Mide rahatsızlığı, uyku bozukluğu vesaire gibi. O nedenle bir doktor gözetimi ve tavsiyesi altında bu ürünleri kullanmak sizin için daha sağlıklı olacaktır. Kapanışı puzzle metaforu ile yapmak istiyorum. Ben 4 parça puzzle'ım. Sigara içmediğim zaman bir parçam eksikmiş gibi hissediyorum. O eksik olan parça olmazsa asla tam manasıyla iyi hissedemiyorum. O sigara içilmezse bir şeyler eksikmiş gibi hissediyorum. Bir parçam kayıpmış gibi. Aslında durum böyle değil. Ben bütün parçaları yerli yerinde bir puzzle'ım. Her sigara içtiğimde bir parçam kayıp oluyor. Ne zaman ki uzun saatler boyu sigara içmezsem kayıp olan parçalar doğru yerinde yeniden oluşuyor. Ve içmemeyi sürdürürsem kayıp parçalar tekrar eski yerine geliyor. O parçaların bir adı var. Birinci parçanın adı zihinsel sağlık. İkinci parçanın adı fiziksel sağlık. Üçüncü parçanın adı finansal sağlık. Ve dördüncü parçanın adı da zaman.